Bir hava oluşturuldu Türkiye'de. Galatasaray yenilmez. Galatasaray kusursuz. Galatasaray hiçbir şey. Emre Belözoğlu oradan benim gördüğüm en iyi Galatasaray. Ne oldu abi? Biz yenerdik Sparta Prag'ı. Bahsettiği Serdar Ali Çelikler bir galibiyette takımları dev aynasına koyup bir mağlubiyette zaten yerin dibine sokan. Okan Buruk'un bahsettiği 2000 dediği ruh oradaki Vahap Beyazlar, Ahmet Çakarlar'dır yani. Bir defa bir şu montaj diyenlerin özür dilemesi gerekiyor.
Murat abi hoş geldin. Muzaffer de bize yardımcı olacak.
Hoş bulduk Burak. Sen de hoş geldin.
Abi hızlıca başlayalım.
Başlayalım.
Emre Belözoğlu'nun tarihin en iyi Galatasaray'ı dediği Galatasaray 4-7 ve Sparta Prag'a elendi Avrupa'da ilk turda.
Evet.
Şaşırdın mı?
Şaşırmadım. Neden şaşırmadım?
Ya elenmesine mi 4 yemesine mi? <laughs> Hangisine şaşırdın?
İkisine de şaşırmadım. Neden şaşırmadığımı söyleyeyim. Şimdi ilk maçı düşündüm. Yani ilk maçı izledik hep beraber. Zaten ilk maçın ilk yarısı Muslera'nın ekstra performansı olmasa orası 3 olurdu zaten. Maça bakıyorsun. Adamlar dedim kendi sahalarında daha hızlı başlayacaklar muhtemelen oyuna. 4 değil, dün çok tarihi skorlara da gidebilirdi maç. Bir de Galatasaray'ın yani Sparta Prag belki bir Molde gibi ya da Kopenhag gibi bir Kuzey Avrupa takımı değil ama o tarz bir oyunu var. Sanıyorum Priske Danimarkalı olması lazım hoca.
Evet. Yani Kopenhag'a çok benzer.
Yani
Yani Galatasaray Kopenhag'a da yenildi, gerisine düştü, beraber zorlandı.
yenildi. Molde'de de çok zorlandı. Hatırla, barajda adama çarptı, ona çarptı, buna çarptı.
Aynen. Evet.
Yani ben onun için bekliyordum elenmelerini. Soruyorsan elenmeseler miydi acaba? Hani biraz daha ligde biraz daha yıpranırlar mıydı diye biz de maç sırasında düşündük ama abi 4 yemekte psikolojik olarak çökertir. Bir de şimdi az önce buraya geldiğimde de arkada Galatasaraylar, burada arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Onlara da dedim ki sizin neye üzüldüğünüzü biliyorum dedim. Abi neye dedi? Şöyle bir hava oluşturuldu Türkiye'de. Galatasaray yenilmez. Galatasaray kusursuz. Galatasaray hiçbir şey. Emre Belözoğlu oradan benim gördüğüm en iyi Galatasaray. Ne oldu abi? Şimdi en büyük problem bu. Galatasaray'ın yenilebilir olduğu anlaşıldı bir defa. Çünkü Hatay maçından beri uzun bir zamandır, yani Şampiyonlar Ligi maçlarını söylemiyorum, yenilmiyorlardı. Onun için o anlamda ben Galatasaray'da kafaların öne düştüğünü görüyorum. Bundan da keyif alıyorum açıkçası.
Peki şimdi Galatasaray son dönemdeki formuyla bu senenin en iyi Galatasaray'ı deniyordu. Buna katılıyor musun? Yani en iyi Galatasaray olduğuna katılıyor musun?
Bu sezon için mi? Bu sezon için evet tabii şimdi hatta ben de onu övgüyle bahsettim o konuda.
Evet, bu sezon.
Yani Galatasaray doğru yerde forma girmeye başladı. İşte hani ligin son virajına girilirken vitesi yükseltiyordu. Ama ve lakin dün makyaj döküldü. Neye döküldü makyaj? Galatasaray'ın karşısında fiziksel gücü yüksek bir takım çıkarsa dikkat et. 10 kişi kaldıktan sonra değil, 10 kişi 11, 11, 11 iken de Galatasaray futbolcular nefes almakta zorlanıyordu bir yerden sonra. Yani Galatasaray'ı bir defa fizik güçle, yani eforla bir defa zorlayacaksın. Emre Belözoğlu gibi, yani Ankara gücü gibi diyeyim, yani efora değil de yani orta sahasız maça çıkıp efor yapmazsan Galatasaray zaten seni rahat yener. Ve sen de o zaman Galatasaray'ı gözünde olmadığı kadar büyük görürsün. İşte benim de gör. Şimdi Emre Belözoğlu bununla geçen sene şöyle bir açıklaması vardı. Cumhuriyet tarihinin bir panele katılıyordu bir programa. Cumhuriyet tarihinin en iyi takımı 96-2000 Galatasaray dedi. Cumhuriyet tarihinin en iyi takımı dedi. Hop bu sene ondan da iyi gördü bu takımı. Sonuç çok rahat bir maçla kaybettiğin Galatasaray'ı Sparta Prag Gol dışında pozisyonu var mı Galatasaray'ın? Çok net. Ya ah şu da kaçar mı diyeceğim.
Ya hatırlamıyorum ben.
Bence yok.
O yüzden sordum abi. Şimdi mesela en iyi Fenerbahçe, bu sezonki en iyi Fenerbahçe. Bu Sparta Prag'a ne yapardı sence?
Biz yenerdik Sparta Prag'ı. Biz çünkü şöyle, yani bunu yanlış anlayacaklar. Ya siz işte atayım diyecekler ki Alanya'yı yenin. Öyle olmuyor. Çünkü sen bu sezonki en iyi Fenerbahçe, bu sezonki en iyi Fenerbahçe, yani ligin ilk yarısındaki Fenerbahçe diyelim. Ya da ilk 10-15 haftadaki Fenerbahçe diyelim. Rakibi zaten sahada yok ediyordu. Ve Fenerbahçe şöyle bir şey yapıyordu. Rakibe göre bir plan hazırlıyor İsmail Kartal genelde yani. Çok böyle hep aynı oyunu oynatmaya çalışmıyor. Okan Buruk bir de dün, onu da az önce bir Galatasaraylı arkadaşım söyledi. Yani çok enteresan oyuncu değişiklikleri yaptı. Hatta Galatasaraylı arkadaşım, adını vermeyeyim şimdi, çocuğa yüklenmeseler, dedi ki ya acaba Okan Hoca eski kuralda mı kaldı? Deplasman golü kuralı var mı zannetti diyor. Yani burada 2 gol yedikleri için onların da orada en az 2 gol atması gerektiği için 2-1'den sonra yaptığı değişiklikleri, evet onu söyledi yani.
Zaha ve Tete değişikliği için değil mi?
Dedi ki abi bunun başka açıklamasını ben bulamıyorum kendim düşündüğümde dedi. Hani o panikle acaba, bu arada mesela şunu da söyleyelim. Biz hep İsmail Kartal'ın paniklediğini söyledik değil mi kulübe? Dün Okan Buruk da panikledi. Bu çok netti. Kulübede son bir görüntüsü var. Ellerini birleştirmiş, böyle gözüyle uzaklara dalmış yani. O aslında çaresizliğin bir göstergesi. Ben Emre Belözoğlu'na zaten katılmıyordum yani. Tarihin en iyi Galatasaray hiçbir zaman ben demedim. Yani tarihte en iyi bir Galatasaray arıyorsan ve o zaman UEFA Kupası'nı kazanan dersin tarih. Yani şimdi gitmiş de yani şimdi Şampiyonlar Ligi'nde bu sene metiyeler düzdüler kendilerine. Şöyle oynadık, böyle oynadık. Abi sonunda Kopenhag çıktı senin grubundan. Okan Buruk bir gün önce açıklama yaptı. Maç öncesi basın toplantısında ne dedi? 4 kupa var.
2000 ruhu geri geldi dedi.
2000 ruhu dedi. 4 kupaya da talibiz dedi. Ama Türk...
Final hedefimiz final dedi. Bir de abi şöyle bir şey soracağım. Şimdi Galatasaray her Avrupa'da 1-2 maç kazandığında böyle bir 2000 ruhu şeyi yapılıyor. Yani bu kadar kolay bir şey mi yani?
İyi de kazanmadılar ki bu sene yani.
Yani yok mesela hani Şampiyonlar Ligi'ndeki performans Sparta Prag ilk maçta yendi. Hemen bir bu maçtan önce 2000 ruhu. Yani bu aslında çok beklentiyi yükseltmek oluyor mu?
İşte bu
Ve Galatasaray'ın bu kadrosu sence UEFA Avrupa Ligi'ni işte finale çıkarız hedefine uygun muydu?
tabii ki. Ya yok nereye? Ya yok nereye çıkıyor ya? Görüyorum yani, görüyorum derken ben izlemiyorum ama böyle linklerini falan atıyorlar Galatasaray içeriklerinin. Birileri şey falan demiş. Leverkusen çıksın bundan sonra eleriz ya. Neyi eliyorsun kardeşim sen Leverkusen? Senin dediğin soruya dönersem Galatasaray en ufak bir galibiyetten sonra kendini bir anda dev aynasına görüyor. Bu bak şunu demek değil, Galatasaray kötü takım demiyorum. Galatasaray iyi takım. Ama bir anda yani Emre Belözoğlu'na göre o Cumhuriyet tarihinin en iyi takım, yani Cumhuriyet tarihinin en iyi takım dedi Emre Belözoğlu bu takım için.
Ya o biraz kendi mağlubiyetini, ezilmesini, yani saha içinde ezilmesini hafifletmek içindi değil mi?
Ama şimdi o zaman şimdi insanlar demek ki diyorlar ki Emre Belözoğlu'nun da futbola bakışı bu kadar diyorlar. Demek ki analiz edemiyor karşısındakini diyorlar, ben demiyorum.
Doğru.
Yani herhalde Sparta Prag'ın da bütçesi Ankaragücü'nün 10 katı değildir. Ankaragücü Galatasaray maçı özelinde. Ya İstanbulspor maçını izleseydin hiçbir şey yapmıyorsan. İstanbulspor'un bütçesi 5 milyon değil. Ama Galatasaray'ı çok zorladı. Öne geçti. 2-0 oluyordu. Döndü, penaltı verdi vardı.
Gaziantep de öyle.
Gaziantep öyle. Hadi Gaziantep İstanbulspor'dan yine daha maliyetli kadro. Yabancısı falan var yani. İstanbulspor'un zorladı zaman zaman.
Kayserispor da zorladı aslında. Pozisyon buldu.
Yani İstanbulspor'un sana söyleyeyim en pahalı yabancısının aylık aldığı para 10.000 euro.
Geçen hafta Galatasaray turu atladı diyen Serdar Ali Çelikler yine bildi demiş abi. Ya bu kadar kesin konuşmak Avrupa maçlarında.
Abi Serdar Ali'nin tarzı o.
Bilmemekle. Yani onun da kıvırır çevirir şimdi. Abi şöyle Türkiye'de bunun bir yaptırımı yok ki. Kafana göre salla ya, ne olacak ki? Olmayınca ha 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 yapar, ho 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 yapar. Yani görüyorum dün bazılarını. Haftalardır Fenerbahçe'ye çakıp dün Galatasaray mağlubiyeti üzerinden Galatasaray'a dalga geçiyorlar mesela. Fenerbahçe turu geçtiğinde de en çok onlar sevinecekler ki sevinsinler, sorun yok. Ama bu arada ben bunu Galatasaray gibi ekseninden çıkartayım. Bence hiçbir takım kendini bir galibiyetle ya da bir mağlubiyetle ne dev aynasına görmeli ne yerin dibine sokmalı. Bahsettiği Serdar Ali Çelikler bir galibiyette takımları dev aynasına koyup bir mağlubiyette zaten yerin dibine sokan. Yani Fenerbahçe için de biliyorsun 1'i ve 9'u problem dedi. Abi 9 numarası gol kralı ya, nasıl problem? Problemsiz nasıl 9 olacak başka? Hani onun için benim çok kale aldığım bir şahsiyet değil.
Okan Buruk maçtan sonra abi Avrupa'da hakemlerden memnun değildik dedi. Avrupa'da da aynı tutumu takınması seni şaşırttı mı?
Ya şimdi şaşırtmadı. Şöyle şaşırtmadı. Şimdi Okan Buruk, Emre Belözoğlu çok yakın arkadaşlar. Abi kardeşler, eski ev arkadaşlar. Şimdi tam aynı açıklamalar bak. Emre Belözoğlu da maç bitti. İşte hemen bir bahane buldu. Dedi ki rakip çok güçlü, tarihin iyisi, zemin çok kötü. Okan Buruk da her geçen seneden beri dediğin gibi doğru söylüyorsun. Her kaybedilen maç ya da puandan sonra hep hakem. Hep hakem. Bu sene uzun zamandır ligde kaybetmedikleri için hakeme çok girmiyordu. Okan Buruk'un bahsettiği 2000 dediği ruh, oradaki Vahap Beyazlar, Ahmet Çakarlar'dır yani. Bilemem onun bahsettiği ruhu. Ne yaptı? Sparta Prag'ı mı kolladı? Çok mu güçlü bir camia Sparta Prag?
Ya bir Barış Alper'in bileğine basılan pozisyon vardı.
Ya, hakem, ben onlar gibi söyleyeyim.
Onun dışında sanki
İşlerine gelmiyor. Hakem hata yapamaz mı? Görmemiş demek ki.
ya o da yani böyle maçı kaderini etkileyecek pozisyon değildi. Tehlikeli bir yerden frikik olabilirdi.
Ya konuştuğun hakem de İngiltere'nin en iyi bir numarası ya da iki numarası.
Sarı kart olabilirdi. Ona da formsuz dedi. Zaten buraya formsuz geldi dedi Okan Buruk.
Tamam. Yani olabilir. Ya biz neler yaşadık ya hakemlerden dolayı. Yani futbol içinde hakem hatası yok mu? Ya, ama ben dün şunu da izledim. Gerçekten objektif olan Galatasaray yorumcuları diyeyim. Hiçbir hakem konuşmadı. Hepsi yönetime suç buldu. Okan Buruk'a suç buldu. Bireysel performansları kimse hakem. Ya hakem de kötüydü dediler sonunda. Ama bu yani bizim bir Braga'daki Ivan Bebek gibi değil. Yani biz yani Braga maçını hatırlıyorum. Fenerbahçe çok iyi oynuyor. Hakem eliyle katlediliyordu sahada. Galatasaray'ın konusu ama abi sen transfer yapıyorsun. Abi transfer Avrupa listesine yazdıramıyorsun. Bu başlı başına bunu Fenerbahçe'de yaşamış olsak tüm Galatasaraylı yorumcular bu tarafa dalga geçerdi.
Tabii.
Biz Galatasaray yine dalga geçmeyelim ama yani bu bir yönetim hatasıdır ve eleştirmeleri gerekiyor. Zaten yanlı olmayan Galatasaray yorumcular bunu eleştiriyorlar dünden beri.
PFDK ve tahkimle alakalı Fenerbahçe'nin çok tabii şeyi var, rahatsızlığı var. Geçen de biz bir görsel yaptık sansürsüz futbolda. Fenerbahçe'ye daha fazla ceza verilmiş Galatasaray'dan. Yaklaşık yani %30 daha fazla. Bir de tahkim indirimi Fenerbahçe'nin %11, Galatasaray'ın %25, yani iki katından daha fazla.
Normal abi, tahkimin başındaki adamı görmedin mi geçen tweetlerini?
Yani burada mesela Fenerbahçe yönetiminin biraz dozu düşürdüğünü, tepki dozunu düşürdüğünü düşünüyor musun? Veya şampiyonluğa mı odaklandı yönetim takımca? Hani bu federasyon eleştirilerini bir kenara bırakalım bir şeyi mi var?
Yani öyle diyelim. Ya da şöyle yaptılar ya, eleştiriyoruz eleştiriyoruz bir yere varmıyor iş. Yani biz kendi işimize odaklanalım dediler ama mesela bu haftaki gündemde sessiz kalmaları bana enteresan geliyor. Yani sadece Sayın Burak Kızılhan'ın bir açıklaması oldu ama yani bu çok önemli.
Icardi'ye de bağlayacaktım aslında. Hani orada ceza gelmemesi.
Bak bundan sonra kardeşim eğer bu Icardi bu olaydan ceza almazsa ki biliyorsun dün artık neredeyse Çok yüksek çözünürlüklü fotoğrafı da çıktı. Bir defa bir şu montaj diyenlerin özür dilemesi gerekiyor. Özür dilemek de bir erdemdir arkadaşlar. Erdemli olun ve özür dileyin. Bu bir.
Onu Galatasaray İletişim Servis etti ilk olarak. Hani oradan bir haber yayıldı gazetecileriyle.
Evet. Evet. Evet.
Peki yani montaj olup olmadığını aslında kanıtlamaları gerekmiyor mu? Nasıl montaj olduğunu mesela.
Abi bunlar da karayı çal, sonra gerisi önemli değil. Peki montaj. Evet, çıktı fotoğraf. Ya bu arada bir montaj olması için bir şey olması gerekiyor. Bir şeyin üstüne bir şey monte edersin. Yani atıyorum o bir beyaz formalı birisi vardır. Onun üstüne Icardi'nin kafayı monte edersin. Birisi o hareketi yapıyordur orada. O kim mesela o zaman?
Evet.
Ya bu arada bir daha tekrar ediyorum. Hadi siz yanıldınız ya. Mümkün değil de biliyorlar olayın gerçeğini. Zaten bence o akşam, o gece bu video çıktıktan sonra tek elden bir servis yapıldı. Çünkü hepsi aynı tweet atmaya başladılar. Ben diyor Galatasaray gitsin Galatasaray mahkemeye montajla ilgili. Ben de paylaştım akşam, beni de versinler mahkemeye. Buradan da açık çağrıda bulunuyorum. Ben Galatasaray'da daha önce mahkemelik oldum.
Bir de mesela bir
Çok şükür kazandım da. Yine verebilirler. Sorun yok. Ama şu var. Şimdi bu hareketin ben montaj olmadığına eminim. Zaten en son dünkü gördüğümüz fotoğrafta da zaten dünkü fotoğraftan sonra onlar hala montaj olduğunu iddia etseler kulüp ağzıyla bir şey derlerdi bununla ilgili. Ya da bugün derlerdi Avrupa'dan elendikten sonra. Ama buna ceza vermiyorsanız bu saatten sonra futbol sahalarında olacak hiçbir şey ceza veremezsiniz. Kimse kusura bakmasın. Yani herkes el o şekilde gezer sahada bundan sonra. Hiç kimse kusura bakmayacak.
Bozkurt abi dedi ki dün, yani ben bu tarz şeylerin maç içinde kalması gerektiğini düşünüyorum ama Fenerbahçe bugüne kadar çok bunlardan, yani görüntüden şundan bundan ceza aldı, o zaman Icardi de alacak dedi.
Dinledim. Sansürsüz futbolda. Tabii canım. Ya aynen ben de Bozkurt abi gibi düşünüyorum bu arada.
Peki bir başlangıç Icardi ile olamaz mı mesela? Artık bunlara ceza vermiyoruz.
Abi bu federasyon nasıl olacak Allah'ın aşkına? Galatasaray aleyhine ne yapmış ki bu federasyon bunu yapacak ya? Ya adam tahkim kurulu başkan vekili gidiyor maça, sonra tweetler ortaya çıkıyor, rezillik. Futbol Federasyonu Başkanı'nı zaten anlatmıyorum bile. Konuşmaya gerek yok. Her şey ortada. Ya ben ya bunu yalnız nasıl kamufle edip gündemi nasıl değiştirdiler buna inanamıyorum.
Kasımpaşa maçına geçelim abi istiyorum.
Geçelim.
Yavaş yavaş cumartesi günü oynanacak maç. Fred yine yok. Bu hafta da yok. Riske edilmeyecek. Buna katılıyorsun değil mi?
En doğrusunu yapıyorlar. %100. Abi ben hep diyorum, her oyuncu için diyorum.
Çünkü sezonu kapatma şansı var.
Her oyuncu için diyorum. Abi %100 iyileşmeden hiçbir oyuncuyu sahaya atmayın. Bakın biz bir Jan Vesely hadisesi yaşadık. Basketbolun örnek vereyim. Erken döndüğü için sakatlığı bir yıl uzadı. Onun için hiç gerek. Bence Luan Peres'in de öyle oldu bu arada. Fred'in bir hafta oynamaması, yani Kasımpaşa maçında oynamaması. Zaten biz Fred'siz Kasımpaşa'yı yenemiyorsak dükkanı kapatalım yani. Onun için çünkü şöyle bir şey duyduk bu hafta içi. İyileşiyor ama %100 değil. Sadece beklendiği gibi iyileşiyor süreç Fred. Onun için Fred'siz de olsak Kasımpaşa maçında riske edilmesin. Belki İsmail Hoca kulübeyi alır mı yanına bilmiyorum açıkçası. Çünkü İrfan 25 sanırım İsmail Hoca oynatmak istiyor gibi bir şey söylemiş.
Kimi?
İrfan birisi bir muhabirlerle Fred'i yani oynatmak istiyor gibi.
Ha yani yok, İrfan abi oynamayacak. Kesin olarak oynamayacak dedi.
Ha İrfan abi tamam. O zaman başka bir muhabir, Fenerbahçe muhabiri de oynatmak istiyor gibilerinden söylemiş.
Aynen. O Hatay Spor maçında hatta şöyle, yani İrfan abinin kafasında diyor ki yani Trabzonspor maçında teknik heyet Fred'i tam olarak %100 sahada istiyor. Yani Hatay Spor maçında bile riske edilmeme şansı var dedi.
100 doğrusu o bence. Ya belki şimdi Saint Gilloise çıktı. Güçlü bir takım. Belki hani o maça yetiştirmek isteyebilir. Hani Hatay'da da riske etmeyip direkt deplasmandaki maçı çıkartmak isteyebilir.
Ha o aynen o olabilir. Aynen. Bence de o maçta kesin olarak oynayacağını ben de düşünüyorum. Eğer ekstra bir durum olmaz.
Valla Kasımpaşa enteresan takım. Onlar da yani Saint Gilloise kadar güçlü değiller ama onlar gibi çok kolay atıp kolay yiyen bir takımdan bahsediyoruz. Burada Kasımpaşa'dan çok Fenerbahçe'nin asıl düşünmesi gereken yer Kadıköy. Yani Kadıköy'de bir fobi oluşmaya başlar gibi şu anda. Yani Samsun puan kaybı, Ankara Gücü'ne karşı zor bir galibiyet, üzerine Alanya puan kaybı. Yani bir de bu Kadıköy fobisinden çıkması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Bunun da formülü demin sen bahsettin en iyi Fenerbahçe. O en iyi Fenerbahçe performansına dönüp maçı kapatmak. Yani golleri bulup maçı kapatmak. Kapatamadın mı? O zaman iş taraftara düşüyor işte bizim çok eleştirimiz. Taraftar o zaman sabırlı olacak. Ya 5'te 15'te atamıyorsan 90 artı 5'te atıp kazanacaksın maçı.
Galatasaray'da tabii form düşüklüğü lige nasıl yansıyacak? Yani form düşüklüğü derken şöyle, ligde iyi giden bir Galatasaray vardı ama hani bu maç böyle dörtlük oldular.
Abi onlar Antalya'ya muhtemelen direkt saldırarak başlayacaklar. Burada Sergen Yalçın'ın hazırlayacağı plan çok önemli.
Unutturmak için aynen.
Yani Sergen Yalçın nasıl dedik Emre Belözoğlu İstanbulspor maçını izleseydi? Sergen Yalçın da oturacak bence. İstanbulspor Galatasaray maçını izleyecek. Sparta Prag'la oynadığı Galatasaray'ın iki maçı da izleyecek. Abi Galatasaray yenilmez bir takım değil. Galatasaray Manchester City değil ki, Manchester City de yeniliyor. Yani. Tamam mı? Onun için her takım yenilir. Bak geçen hafta hep aynı örneği veriyorum. Ben Rayo Vallecano Real Madrid maçını izledim. Normalde herkesin yani herhalde 100 kişiye sorsan 99'u Real Madrid rahat kazanır dediği maç. 1-1 bitti.
1-1 bitti.
Son 10 dakika pozisyonu yok Real Madrid'in.
Evet.
Onun için abi futbolda her takım alt edilebilir. Yeter ki doğru plan, doğru kadro. Ama Antalya'nın da biraz savunması sıkıntılı. Yani
Ben bu arada Beşiktaş'tan mesela hani Galatasaray'ın önündeki maçlara baktım şimdi. Karagümrük, Beşiktaş, Rizespor, Kasımpaşa diye gidiyor. Bunlar arasında sanki en puan almaya yakın Sergen Yalçın'ın Antalya'sı gibi. Yani sürpriz yapma şansı.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Ben Beşiktaş'tan çok umutlu değilim abi.
Beşiktaş. Yaz bak bu programı sakla burada. Ben
Ya beklenti olarak tabii bir derbi sonuçta ama Beşiktaş'ın durumu
derbiden de değil. Bak şimdi Santos ne yaptı Beşiktaş'ı? Tamam hücum attı kötü yani hücumda bir şey yap. Ama Beşiktaş çok zor pozisyon veriyor.
gol yemiyor.
Sen Galatasaray açamaz Beşiktaş'ı. Beşiktaş maçı 0-0 tutabildiği sürece şansı olur. Kontrayla montra Semih uzaktan vurur falan. Artı Beşiktaş tribünü inanılmaz hazırlanıyor maça. Ben pazartesi bir grupla beraberdim. Çok ciddi bir hazırlık var o maça. Yani diyor ki tribün biz hakkını vereceğiz diyor.
Dolmabahçe'deki son maç aslında. Aynen.
Yani tribün hakkını verecek. Takımı bakacağız diyor. Biz takımı da oynatacağız diyor gerekirse. Antalya'daki problem şu Burak. Ben orayla da konuşuyorum. Var eşimiz dostumuz. Yani Antalya Nuri Şahin sonrası Sergen Yalçın'da tam o istediği dönüşümü yaşayamadı. Yani şimdi Nuri Şahin işte Alman disiplini. Daha farklı bir hoca profili. Sergen Yalçın daha rahat.
Daha biraz oyuncusuna güvenen, oyuncusunu rahat bırakan bir hoca. Bir de savunma hattı sıkıntılı bir takım. Yani hala Veysel oynuyor, Güray oynuyor. Yani ağır bir savunma hattı var. Ama maç tutabildiği sürece yine ya Galatasaray'dan golü yemeyeceksin. Galatasaray'dan golü yemediğin sürece senin gol atma şansın hep var. Çünkü Galatasaray savunması da ufak ufak arıza vermeye başladı. Bak dün Davinson da bir pozisyonda ayağının altından topu kaçırdı. Bekleri zaten Galatasaray'ın beki yok. Yani evet bu maç belki Derrick Köhn oynayacak ama sağ bek sorunlu. Net bir sağ bek yok.
Kaan Ayhan fıtıkla oynuyor.
Onunla oynuyor. Yani bir daha söyleyeyim. Yenilmeyecek takım zaten dünyada yok. Galatasaray'da yenilmeyecek bir takım değil. Ama Antalya ne yapacak? Galatasaray Antalya maçında belirleyici olacak şey Antalyaspor'un ne yapacağı.
Evet, kesinlikle. Abi ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Konuşmadığımız bir şey yok diye düşünüyorum. Herkese şimdiden mutlu hafta sonları dileyelim. İyi günler.
İyi günler.